Algı oluşturma noktasında bazı böyle provokatör gruplar var. Onların bende şeyleri de var. Onların mahkeme verdiklerim de var. Tamamen alakası olmayan insanlar. Şimdi oradaki hadise şu. 43 gün olmuş hala yemekte ekmek bedava, yemek bedava, otobüs bedava, su bedava.
Evet.
Ne, her şey bedava şu anda. Hangisi bedava? Sadece koordinasyonda Vali Bey dedi ki ekmeği bazı kulübelerden paralı sat ki millet paranı alsın, diğerler de paralı satılıyor diye. Biz bunu 3-4 günde geciktirdik Vali Bey dinliyorsa. Otobüs hattını da aynısını söyledik. Fakat biz ekmeğin bir kulübede öğlene kadar yaptık. Otobüsü de öğlene kadar yaptık, sonra kaldık. Toplanan ikisindeki para 1250 lira. Allah'tan korkar. Kim? Yani bu aşağılık bir hadisedir.
Bu Büyükşehir Belediyesi'nin
Bu aşağılık bir hadisedir. Kendi açıklarını kapatmak, ego savunma mekanizmalarında yön değiştirme diye bir şey var. Başka yöne değiştirerek işte cambaza bak cambaza kendisini kurtarma hesabında. Herkes hesabını doğru yapsın. Bizim keşkemiz yoktur. Troller, tutma troller.
kim bunlar?
Tutma troller.
Kim ve neden yapıyorlar?
Ha.
Ve ne yapıyorlar?
Cambaza bak cambaza deyip başka hesaplar.
Evet.
Onların hepsi biliyorum, kayıtları bizden. Ve hepsi çoğu yurt dışında ve il dışında. Gidip oturuyorlar orada bir grup dinamiği içerisinde, isim vermiyorum. Bu şekilde bu kadar aşağılık bir insan olamaz. O bize söylenen lafların hepsini iade ediyorum. Bu memlekette büyükşehirle, büyükşehir personeline yok şöyle böyle, bu adamlar 2 saat uyku uyumamışlar, halen beton üzerinde yatıyorlar. Bu vicdansızlıktır. Ben sokağa çıktığımda herkes şunu diyor. Allah ömrümüzden alsın, ömrümüze versin. Başkanım çok kötü olmuşsun. Vatandaşımızda hiçbir problemimiz yoktur. Bu şehir tekrar kendi küllerinden ayağa kalkacak. Bütün hemşerilerime, tabii şu dönemde il dışına gidenler biraz daha kalsınlar. Ama önümüzdeki süreçte Malatya'yı daha güçlü bir şekilde ayağa kaldıracağız. Buranın demokratik yapısını bozmadan, buranın sosyal dokusunu bozmadan, buranın belleğini, hafızasını, kimliğini yitirmeden, omurgasına zarar vermeden eski küllerinden daha çok güçlü bir şekilde dirilecek. Belediye başkanlığı görevimizi, uhdemizi almışız. Bu millete karşı olan sorumluluğumuzun müdrikünde ve idrakında onlara hizmet etmekle mükellefiz 2024'e kadar.
Evet.